Merhaba arkadaşlar. Bir de ardışık sayı toplamı sorumuz var. Ona bakalım isterseniz. Ardışık sayı toplamı sorusunda neyi sormuş bize? 11 ile tam bölünen ardışık 4 çift sayının toplamı 660 olduğuna göre en büyük sayı kaçtır demiş. Birinci yolumuz. Bakın hemen ne yapıyoruz biliyor musunuz burada? Sayıları 11 ile tam bölünüyorsa bu sayılar aslında şöyle gitmesi lazım. N, n artı 11, n artı 22 diye gitmesi lazımmış. Ama aynı zamanda sayılar çiftmiş. O bir kere sayılar çiftse böyle gitmeyecek o zaman arkadaşlar. 11'er 11'er giden sayıyla çift giden sayıların OKEK'i alınır. Yani 22 22 gidecek. O zaman n, n artı 22, n artı 44, n artı 66'nın 660'a eşit olduğunu göreceğiz. Buradan 4 tane n değerimiz var. Buradan baktığımız zaman 132'yi görüyoruz toplam olarak. Eşittir 660. Buradan 4n eşittir. Karşı tarafa aldığımız zaman arkadaşlar 528 oluyor. Doğru mu? Sonra akabinde arkadaşlar n değerine böldüğümüz zaman 132 oluyor. Bana neyi sormuş? En büyüğü sormuş. En büyük sayı n artı 66 idi. Yani 132 artı 66'dan cevabımızın 198 olduğu görülüyor. Bir yolla daha gösterelim arkadaşlar. İkinci yol. 660 sayısını direkt 4'e bölüyoruz. Ortanca sayıyı buluyoruz. Ortanca sayımız buradan ne yapar arkadaşlar? 165. 165'i buraya koyuyoruz. İki sayı burada olacak. İki sayı burada olacak. Doğru mu? Fakat çift sayılar demiş biliyorsunuz. 165 sayısı çift bir sayı değil. 11 azı 154. 11 fazlası 176. Şimdi 22 22 gidebilir arkadaşlar artık. Bize en büyüğü sormuştu. 176'ya 22 eklersek 198 olur. Bulmuş olduk. Bir yöntem daha gösterelim isterseniz. O da üçüncü yol olsun. O da benim yöntemim. Çok severim. Eğer bize en büyük sayı soruluyorsa yöntem şu arkadaşlar. Ortanca sayı üstüne ekliyorsunuz. En büyüğü sorduğu için söylüyorum. Artış miktarının yarısı çarpı terim sayısının bir eksiği. Bunu başka bir yerde göremezsiniz arkadaşlar. Ortanca sayımız neydi? 165'ti. Onu bulacaksınız tabii. Artış miktarı 22 idi bölü 2. Terim sayısı 4 taneydi. Bir eksiği. 4 eksi 1 3 yapar. 22 bölü 2 11 yapar. 3 kere 11 33 yapar. Üstüne eklerseniz 198 yapar. Bu şekilde çözülür.